Korkarım az sonra kalbime inecek bir kitap. Dilini öğrenmem gerekecek. Anlamam belli ki zaman alacak. Tırnak aralarında aşka rastlayacaklar. Cinayetle karşılaşmaya alışkın olanlar. Yadırganacağım için hazırlıklıyım. Yargılanmakta olan kan bağını deneye deneye kanıtladım. Sanırım az sonra kalbime düşecek bir bomba. Kurtulmam gerekecek. Yaşamam belli ki zaman alacak. Sabrın sonunu avucumun içi gibi bilirim. Müsait bir yerde inebiliriz artık sevgilim.